Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sıfırdan bacak açmayı öğreteceğim. Sadece iki tane demir sandalye lazım. Yoksa tahtadan sandalyeye ihtiyacımız var. Arasına giriyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra sandalyenin burasına geçiriyoruz. Sonra kollarımızı çıkartıyoruz. Yakınına geçirdikten sonra şey yapıyoruz. Sonra böyle ilerletiyoruz. Sonra bunları ilerletiyoruz. Ve sonra da bacaklarımız bir bakmışsınız sıfırdan açılıyor. Ama ben bunu yaparken bacağım biraz acıdı. Acıyabilir. Açtıktan sonra da acıyabilir. Ve sonra da bakın ben burada düz bacak açmayı da biliyorum. Önce bir bu bacağınızı geçiriyorsunuz. Sonra bakın. Hatta bakın. Ben böyle de sıfırdan açabiliyorum. Böyle açıyorsunuz, sonra böyle yapıyorsunuz. Ama soyalandım ya böyle ya böyle olabilir arkadaşlar. Onda hiç sıkıntı yok. Bazı kişilerde öyle olabiliyor. Ama şu anda hala bacağım acıyor. İyileştirdikten sonra daha da acıyabilir. Ama bu da kasıklarınız burası. Buralar bir yerler işte. Buralar kasıklarımız arkadaşlar. Kasıklarımız buralar, karnımızda bir yerlerde. Ama bacaklarım ilk başı acıyor derseniz tabii ki de acır. Sonra birkaç gün sonra ya da bakmışsınız bir ay sonra ya da birkaç gün sonra geçebilir. Ben bir kere çok çok defa denedim. Bacağımı açmayı başardım. Ama sıfırdan açmayı başaramadım. Sonra da bir bakmışım böyle sıfırdan açmışım. Böyle. Hala açıyorum bakın. Bu arada ben sizi kandırmıyorum. Bir kişi demiş. Ama özelden de değil. Bir dakika. Bay bay arkadaşlar.